Vatandaşlar enkazın üstüne çıkmaya çalıştı. Ben onları durdurdum. Arkadaşlar dedim, çıkmayın, ben az önce çıktım, adam üstüme basıyor abi diyor. İnsanların üstüne çıkacağız dedik. Devletimiz gelecek, bizi kurtaracak dedik. Yani devletimiz gelecek. Gelecek devletimiz bizi kurtaracak dedik. Bu arada saat 9 gibi oldu. Yayladağ Belediyemiz var, ilçe belediyemiz. Oradan bir tane kepçeyle iki tane kamyon geldi. Aradan bir yarım saat kadar daha geçti. Bir kepçe iki kamyon daha geldi. Nereden geldiğini bilmediğim. Toplamda iki iş makinamız, dört de kamyonumuz oldu. 2 saate yakın kimse müdahale etmedi. Onlar da duruyor. Abi niye duruyorsunuz diyor. Diyor ne yapabilirim ki? AFAD'ı bekliyoruz diyor. Yani biz buraya belediye gönderdi. Biz nasıl müdahale edelim bilmiyoruz ki diyor. Bize gelsinler, yönlendirsinler.
AFAD ne zaman geldi?
Biz yapalım.
AFAD ne zaman geldi?
AFAD hiç gelmedi.
Nasıl hiç gelmedi mi AFAD?
Ya o gün gelmedi.
AFAD hiç gelmedi.
Yani dördüncü,
Devlet hastanesine AFAD hiç gelmedi.
yani üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı.
AFAD kim gelmedi? Kim geldi hocam? Onu söyleyeyim size. O gün öğlen 12 gibi AFAD hazır o iki kepçeyle 4 kamyonu geri çekti. Bizim yanımızdan geri çektiler.
Nasıl yani?
Dedim ki nereye gidiyorsunuz dedim. Koşa koşa gittim, önlerine durdum. Bizi dedi AFAD çağırıyor. Toplanma merkezine çağıracaklar. Oradan ekiplerle geleceğiz dediler.
Herhangi bir arama kurtarma ekibi gelmedi mi?
Gittiler. Hayır. Gelmediği gibi o gelen iki kepçeyle 4 kamyonu da çektiler oradan.
Tamam da bunun sebebi ne yani Abdullah Bey? Yani ne dediler size sonrasında?
Toplama merkezine gideceklermiş.
Koordinasyonsuzluk.
Oradan ekipleri dağıtacaklarmış. Ekiplerle geleceklermiş.
Peki.